Ne bileyim, nereye sokulup böyle. Ne var dayı?
Kafan düşüyor.
Tamam. Plaka düşüyor mu neyse. Şöyle sağa durayım da ayarlayayım bari. Dayıya söyleyeceğiz. Dayı plaka düşüyor diyor. Nasıl düşüyor lan o plaka? Yanında sahibi de o plaka. Bakayım bakayım bir. Oğlum bir şey düşmüyor ki. Dayının kafası güzel herhalde. Plaka düşüyor dedi de. Oğlum kafası mı güzel? Plaka düşüyor. Cebinden de bir şey yok. Allah Allah. Neyse gideyim bari.